Merhaba arkadaşlar. Bugün bir araba yarışı oyunu çekeceğiz. Ben aslında hepimiz bu oyunu oynadık. Babam ve ben. Süper arazi aracını oynayacağım ve en sevdiğim aşamada.
Oyunun adı Hill Climb Racing bu arada.
Evet. Evet arkadaşlar. Hadi. Girilmiyor. Neden girilmiyor?
Hı, dur bir saniye babacığım. Yanlış yere tıklıyorsun. Hı. Şimdi oyna.
Evet arkadaşlar. Oynamaya başladım. Yıllarda oynuyorum. Hop! Mevsimler. Birazcık da sebzeler. <laughs> Hop ters parende attım yazdı. Yalnız rüzgar kırıldı arkadaşlar. Bunun her şeyi son. Evet arkadaşlar, bu çok iyi.
Oo, ucuz yırttım.
Artık bana
Oh, kırdım oyunu.
boyun parandası deyin artık bana. <laughs> Boyun parandası yaptım. Evet arkadaşlar, en sevdiğim aşamaya gideceğim şimdi. Üç taş topladım ama.
Bu arada kanalına hoş geldiniz oğlumun.
Evet.
Oğlum söylemeyi unuttu.
Evet. Otoban, mağara, ay, Acemi Birliği, Mars, sonra Noel, yabancı gezegen, kutuptaki mağara, orman, dağ, kıyamet, çamur gölü, volkan, kumsal, fabrika, hız treni en sevdiğim arkadaşlar. Ama bununla oynamayacağım. Arkadaşlar bununla oynayayım mı? Bununla oynayacağım. Botun tekerleği <laughs> var.
Siz oynayın bakalım. Hadi bakalım, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu çok yavaş. Bakın burası neden mi hız treni? Neden mi hız yok?
İkiye basacaksın, unutma, kapatacağım.
Tamam. Evet. Arkadaşlar çok iyi. <laughs> Hiç düşmeyecek. Ama çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Bunu biliyorum. Uy, çok hız yaptık. Uy. Elfi mağamızda yeter. Keşke bize geçseydi. Ih, ih, ih. Arkadaşlar göreceksiniz süperi. Ay, geçtik maalesef. Allah bir daha oraya varamam. Ah, takla atacağımız yeri görmedik. En iyisi bununla oynamayalım arkadaşlar. Neyse sordum be. Eh, taş aldım. Vay, Bakalım kaç taş? Beş taş. Beş taş. <laughs> O reklam vardı. Ben de reklam yapayım dedim. Evet arkadaşlar, şurada çok sevdiğim bir şey var. Nerede o? Ayda gitmeye hazır mıyız? He, gece var. Bina damaları. Burası güzel. Hurdalık. İnşaat. Gökkuşağı. Perili. Bunu hiç açmam çok zor. Kuzey Kutbu. Nükleer tesis. Arena. Orman. Neon. Neon'da ben şunu da çok iyi oynuyorum. Plaj arabasına da <laughs> geliyorlar. Aslında hiç oynamadım ben bu arabayı. Ama bu haritayı oynuyorum arkadaşlar bazen. Çok zor arkadaşlar. Evet. Ejderha geçiyor. Siyah olduğumuzun farkındayım arkadaşlar. O videodan kaynaklı değil. Ay! Ay! Bakın. Az sonra yorumlara ne yazacağınızı biliyorum. Bir dakika. Tam tam yanlış yapıyorum. Bakın benzin alacağım. Benzin. Şşt, gel buraya. Uy, Allah. Yorumlara yorumlara ölen adam yazmayı unutmayın. <laughs> Çok zor oldu. Şimdi iki taş mı? Tek taş olmasın mı? Şimdi. Evet arkadaşlar, bugünlük isterseniz video bu kadar olsun. Bay bay.